Günaydın, güneşli günlerimize hoş geldiniz. Biz bugün kahvaltıya gidiyoruz dışarıya. Böyle çayır çimen içerisinde <laughs> kahvaltı mekanı varmış. Biz de öyle yerleri hiç görmedik ya, hani hiç bilmeyiz ya öyle çayır çimen yerlere. Oraya kahvaltıya gidiyoruz. İstanbul'a geldik, İstanbul'dayız ama yani yine insan sakinlik, huzur istiyor. Bugün bizim her zaman Yıldırım'la gittiğimiz bir yer vardı. Sorya Restoran, İdealtepe'de. Belki bilenler bilir. Biz her zaman oraya giderdik. Dün akşam orayla görüştük. Rezervasyon yapar gibi olduk. Sonra dedik ki yani Güneş orada durmaz, rahat edemez. Sonuçta restoran ve koşup oynayamayacak. Biz yine kır bahçesi, işte kır kafe restoran tarzı bir yer baktık, bulduk. Şimdi o tarafa gidiyoruz. Buraya ilk defa gideceğiz. İnternetten bulduk. Görselleri gayet şık, güzel. Bakalım gittiğimiz zaman bizi neler karşılayacak. Zaten sizi de götürüyorum her zamanki gibi. Siz olmadan asla. Kızım böyle arkada, keyfi yerinde. Babamız yine şoför koltuğunda her zamanki yerinde. Gidiyoruz. Çok güzel bir yere geldik. Bakar mısınız böyle? Ağaçların içerisinde. Oh. Herhalde şurada ışıklı mışıklı bir şeyler var. Ay çok güzel. Oh mis gibi çam havası. Hani hep diyorum ya iyi ki Çatalca'dayız diye. Gerçekten iyi ki Çatalca'dayız. Yani İstanbulluların kaç tanesi biliyordur böyle yere? İnsanlar mahvoluyorlar gerçekten, egzoz dumanı, trafik, gürültü. 3-4 gündür İstanbul'dayız. Evet, ilk 2 gün çok keyifli geçti ama insan gerçekten doğayı özlüyor ya. Şimdi Güneş burada rahat rahat koşturur, oynar. Bir restorana gitsek, kafeye gitsek çocuk sandalyeye mahkum kalıyor. Şurada da çocuk parkı var. Mis. Heh, burası. Ay ışıklandırır. Gece de güzel oluyordur burası. Işıklandırma falan ağaçlarda. Ay çok güzel. Bol bol resim çekeceğim. <laughs> Tripodumu da getirdim. Ay çok güzel değil mi anneciğim?
Oh.
Şurayı bir çek.
Burası da menüsü. Kahvaltı tabağı, tost, pizza çeşitleri. Burada kır düğünü, nişan, sünnet, organizasyon her şey yapılıyormuş. Instagram'da Nefes Cafe Rest. Tabii memnun mu kalacağız, kalmayacağız mı birazdan paylaşacağım sizlerle. Geçelim sevgilim. Açayım mı? Nereden geçiyoruz?
Açsana buradan geçelim ya. Bir görsün abi.
Merhaba, hoş bulduk.
Kolay gelsin.
Oh. Ay dışarısı da bu şekilde. Çok güzel.
Şöyle şöyle otur, oralar polen.
Ha.
Siz polen veriyor.
Tamam.
Ne tarafa geçelim?
Diyorsun şefim oraya otur. Şuraya otur.
Vallahi istediğin yere otur, benim sıkıntı yok.
Şöyle mi? Tamam.
Evet gerçekten ne kadar çok toz yağıyor ya.
Olduğu gibi polen ya da içeride otur. Nasıl istiyorsun?
Dışarıda oturalım böyle. İçeride de çok kapalı.
Polen çünkü çok polen var.
Kahvaltımız geldi. Daha gelecekler varmış.
Yumurta muhtemelen.
Olabilir. Burada çalışan görevli arkadaş kanalımızı merak etti. O da kanalımıza abone oldu sağ olsun. Yeni bir izleyici daha <laughs> kazanmış olduk. Kendisi Özbekmiş. Burada çalışıyor. Güneşi indirsem geçse bir şey olur mu acaba?
Peşine koşarsan bir şey olmaz.
Kedilerden şey yapıyorum. Kedilerden tırsıyorum. Annen düşersin arkaya sevgilim.
Popetimle oynamak ister misin? Popet böyle. Ağzını bir sileyim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Abi ben çantamı almaya orada yapıyorlar.
Aa, arabada mı kalmış?
Oradan almamış. Ama sende kart var.
Yıldırım cüzdanını evde unutmuş. Ay ne güzel yedik içtik bile.
Ya en fazla EFT yapardım Allah Allah.
Dur bakayım bende var mı? Var.
Ya.
Bendensin. <laughs> Bendensin, merak etme. Ay aşkım. Ağzını mı silmek istedin? Şu zeytin tabağını verir misin? Burada bir sürü polen uçuşuyor. Herkes kaçtı. Biz de ilk geldiğimizde rahatsız olmuştuk ama biraz önce Yıldırım Instagram'dan diyorum. İnternetten şeyi okumuş.
O zaman faydalı.
Polen tozunun faydaları. Yani yok yok. İnsanlar özellikle biriktirip bu polen tozlarını yoğurt falan mayalıyorlarmış. Hücre yenilemeye, neydi tatlım? Kan basıncına, cilde, vücuttaki toksinlere, her şeye çok büyük faydası varmış. <laughs> Biz de rahatsız olmuştuk. Yıldırım diyordu ki sen olmasan ben kalkar giderim yani durmam diyordu ama <laughs> şimdi neredeyse her şeyi silip süpüreceğiz. Yani bedava polen yutuyoruz şu anda. Ve aynı zamanda A, C ve D vitaminleri mi ne varmış bir de. Sen ne yapıyorsun peki? Burada kahvaltımızı yaparken aynı zamanda da toksinlerimizi de atıyoruz.
Bu da yeri var.
Bu da yere atıyor. <laughs> Bahar aylarında tabii çam ağaçlarının olduğu her yerde.
Ne yapıyorsun güzelim?
Hadi biz biraz yürüyelim. Çünkü çok sıkıldı. Çok haklısın. Bir saniye, bir dakika.
Yalan bayağı.
Hadi bakalım.
Yalan bayağı.
Aa, ayakkabım çıktı, dur. Önce ayakkabını giy. Ayakkabı giyirsin. Ayakkabı giysin. Hadi bakalım. Bekle, kamerayı alacağım.
Kız zaten orada yerinde ya.
Gel bu taraftan, bu taraftan. Bu taraftan. Ay. Yavaş kalk.
Çocuğu mu kovalıyorsun yoksa?
Anneciğim tırmalar be. Hadi gel biraz şuradan gezelim. Gel Güneş. <laughs> Babana mı esas öpücük gönder. Aferin. Hadi gel. Gel bakalım neler varmış buralarda. Ay şuraların güzelliğine bakın ya. Oh. Vallahi mis gibi. Ay çok güzel değil mi anneciğim? Cici, evet. Cici çiçek. Evet anneciğim, cici. Güzel bir vlog geliyor arkadaşlar. Oh, kuş sesleri. <laughs> Ne yapıyorsun? Cici yapıyorsun değil mi? Sakın kopartma. Nerede doğa, çim, çayır, çimen? Biz direkt orada. <laughs> İki kamera, bir yandan story çekiyorum. Bir yandan YouTube çekiyorum. <laughs> İki elimde dolu şu anda.
Güzel bir vlog geliyor arkadaşlar. Bir yandan da Instagram storiesinde de paylaşıyorum burayı. Gerçekten çok güzel bir yer. Keyif aldık yani. Güneş bugün yattığı yeri beğenir diye düşünüyorum. <laughs> Bu kadar oksijen, temiz hava. Şimdi biraz da koşturur buralarda. Bayağı böyle kendine gelir yani. Götür. Al babacığım de. Senin için topladım bunları da.
Şimdi ketçap mayonez getirdi. Bak amca, gördün mü?
Canım. Sana çiçek topladı. Gel babam burada. Bak burada baban. Al babacığım de. Sana çiçek topladı.
Alo. Hayırlı işler Yıldırım ben Süleyman.
Sana çiçek topladı minik. Minik totik.
Nasılsınız, iyisiniz? Şimdi bu kitap arasına veya işte bilgisayar arasına.
Çiçek mi buldun? Ha? Bakalım nasıl çıkmış resimlerimiz. Teşekkür ederim. Bak kuşlar var biliyor musun? Cikler var burada. Cik yapıyor. Kuş. Cik yapıyor. Ha? Al. Cik. Cik. Yapmak ister misin? Aa bak kedi. Aa. Bak bak cikleri görüyor musun bak. Bak cik yerde bak. Aa cik. Ne onun adı? Cik. Cik evet. Gördün mü? İki tane. Ne anneciğim onun adı? Cik evet. <laughs> Ay bak uçtu bak. Aa! <laughs> Alkışlayalım Cik'i. Alkışlar Cik'e. Bir tane daha gelir. Bak bir tane daha geldi orada.
Oh. Ay temiz temiz hava gerçekten insanı böyle mayıştırıyor. Şu an şurada hamak olsa yatar uyurum yani. O kadar güzel bir hava var. Cik. Cik. Oraya mı gitti Cik? Bir tane de orada bak çimenlerin üstünde yürüyor. Cik. Ay yüzüm de aldı. Alkış güneşe. Alkış. Benim güneşime alkış. Öpeyim mi? Bir tane öpmek istiyorum. Bir tane öpmek istiyorum. Oh. Ne güzel bir çocuğum var Allah'ım şükürler olsun. Cik. Kıtı kıtı kıtı. Hani bak bakayım Cik'e. Cik'e bak. Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 kıtı. Cik'e bak. Bak Cik. Kıtı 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 kıtı. Bak bir tane Cik'e bak. Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 kıtı. Aa bak bak kuş bak. Bak kuş. Bak gördün mü? Aa, Cik. Gördün mü Cik?
Oo.
Birazdan uyku moduna girer. Aa, saat 3.30.
Hı.
Ben saatini sanıyorum biliyor musun? 12.30, 1. Vallahi öyle sanıyorum. Diyorum ki bir olsun da onu uyutayım diyorum.
Nasıl uyutacağım bunu? Daha yeni zaten kız bu 11'de uyandı.
Ta 11'de uyanmış hayatım, saat 3.30.
Nereye?
11'de uyandı ama ondan öncesinde sabahın 7.30'unda uyandı. Güneş uyudu. Biz de içeri kaçtık. Çünkü hava serinlemeye başladı. Güneş yok bugün. Hava kapalı. Bayağı serinledi yani. Yıldırım da üşüdü. Kahvaltılarımızı aynen bu şekilde taşıdık. Buranın manzarası da bu şekilde. Kızımı uyuttuğuma göre bir latteyi hak ettim. Benim kızım uyandı. Babamız hesabı ödemeye gitti. Şimdi kalkacağız. Minik kuşum uyandı. Şöyle tutayım da bari karanlık gözüküyorsa. Ay. Güzel. Bir tane öpücük göndersene. Yap. Olmaz, kamerayı veremem. Olmaz kamerayı. <laughs> Kamerayı veremem. Olmaz. Olmaz, kamerayı veremem. Ay bir saniye, kolum ağrıdı ama. Ama kolum ağrıdı. <laughs> Kamerayı veremem. Kamerayı veremem. Baban geliyor. Ay baban geliyor. Gideceğiz şimdi, baba gelecek, gideceğiz. Bizdeki durum bu canlar. Bugün de böyle bitirdik. Bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Bugün daha bitirmedik. Buradaki günümüzü <laughs> bitirdik. Bakalım buradan çıkınca nereye gideceğiz? Yaşayacağız, göreceğiz hep birlikte. Bir tane öpücük göndermek ister misin? Suratsız. Yedik içtik, gezdik tozduk, evimize geldik. Güneşime süt ısıttım, sütünü içiyor. Yıldırım biraz uzandı, serinlik çıktı. Yani bugün 1 Mayıs. Daha tam olarak bahar gelmedi sanırım. Serinlik çıktı, üşüdük de evimize geldik. Evimizdeyiz. Bundan sonraki zamanımız artık evde geçecek. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.